Merhaba arkadaşlar, Patik Şükran adlı kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Bu bölümde sizinle 3. bölümde yani sol taraftan bir tane birlikte yapacağız. Patiklerimi 3 aşamada anlatıyorum. 1. bölümde sağ taraftan bir tane, 2. bölümde burun kısmından bir tane, 3. bölümde ise sol taraftan bir tane birlikte yapıyoruz arkadaşlar. Başlamadan önce hatırlatmak istiyorum. Kanalıma beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Burun kısmını bitirdikten sonra 4 sıra düz siyah ördüm ve Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyoruz. Siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane siyah örüyorum. Sonrasında yeşil ipimi alıyorum. Bir tane yeşil ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya başlıyorum. Siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane siyah, 2 tane yeşil, 2 tane siyah, 2 tane krem, bir tane siyah, 2 tane krem ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3 ve 4. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum.
Bir sıraya geçiyorum. Tekrar siyah ile başlıyorum. 5 tane siyah, 3, 4, 5 tane siyah, 2 tane gül kurusu, 2 tane siyah, 3 tane yeşil, 1 tane siyah, 3 tane krem, 1 tane siyah, 3 tane krem ve 3 tane siyah örüp sıramı tamamlıyorum. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Ve sıraya geçiyorum. Tekrar siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4 tane siyah, 3 tane gül kurusu, 1 tane siyah, 4 tane yeşil, 4 tane siyah, Bir tane krem ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya tekrar siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane siyah, bir tane gül kurusu. Tekrar siyah ipimi alıyorum elime. 1, 2, 3, 4 tane siyah, 4 tane yeşil, bir tane siyah, 3 tane krem ve 3 tane siyah. Tamamladım. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Tekrar siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4 tane siyah, 3 tane gül kurusu, bir tane siyah, 3 tane gül kurusu, bir tane siyah, 3 tane yeşil, 2 tane siyah, 2 tane krem ve 4 tane siyah örüyorum. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir süre geçiyorum tekrar. Siyah ile başlıyorum. 2, 3, 4, 5 tane siyah, 2 tane gül kurusu, 1 tane siyah, 2 tane gül kurusu, 2 tane siyah, 2 tane yeşil ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya, yani son sırama geçiyorum arkadaşlar. Siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane siyah, bir tane yeşil ve kalan ilmeklerimi ise siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.
Sıram tamamlandı arkadaşlar. Böylelikle bir motif birlikte yapmış oluyoruz. Başa geldikten sonra videoyu başa alın arkadaşlar. Sadece renklerin yönünü değiştiriyorsunuz. 4 motif oluşacak toplamda. Videoyu başa aldığınızda direkt diğer motifin yani ilk başa dönmüş olur. Videoyu başa aldığınızda daha kolay yapacaksınız. Sonrasında 4 tane motifi bitirdikten sonra 4 sıra düz siyah örüyorsunuz. Taban ve topa kısmını başka videoda anlatmıştım. Videolar bölümüne tıklayıp aşağı gelip oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki yeni modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.